Reaksiyon vermiş. 6'da 6 ile lige başlamış. En önemli rakiplerinden biriyle oynarken daha fazla seyirci bekliyordum ben. Onu söylemiş olayım.
Ve hava atışı yapıldı. Mücadele başladı değerli izleyenler. Nasiskaite geçtiğimiz hafta bıraktığı yerden devam ediyor. Rolü izliyoruz. İçeriye devrildi Jones. Atışında isabeti buluyor. Koşusu vardı. Atmadı ona Tiffany Hayes. Sağ forvetten üçlü gönderiyor Tiffany Hayes.
Önemli Galatasaray'ın saha içi problemi bu.
Yuriane mola sonrası. Özge çembere gitti. Gökşen sevdiği atışlar. Gökşen Fitik. Son 5 saniye Nasiskaite. Yine agresif savunma Çukurova basketboldan Nasiskaite. Boş değil, çembere bakmadı Meltem'den. Şık bir crossover. Orta mesafe atışında isabeti buluyor Meltem Yıldızhan. 3 saniye bakalım. Çukurova basketbol. Son anda DeWanna Bonner. Az kalsın giriyordu.
İçimden
Son 5 saniye Pelin çembere gitti. Bir anda duraksadı. Onun da ilk sayıları maçtaki Jenkins Jones. Ciddi bir fizik avantajı var. Nereden attı öyle Jenkins Jones? Çukurova basketbol çok etkili yaptı. Gökşen boş kaldı. Bir dribbling. Gökşen Fitik. Işıl cevap. Işıl Alber'den cevap geldi. Kritik bir basket.
çok
Jenkins Jones bu atışları atıyor. Jenkins Jones.
0'lık Çukurova basketbol serisi geldi.
Yuriane ayağı çizgide. Işıl. Köşeden çok iyi bir pas. Aleyna Koç. Basket bir defa. Yuriane 4 saniye vardı. Yuriane. DeWanna Bonner. Çembere gitti. Yüklendi. DeWanna Bonner.
Kolay görünmediğini söyleyebiliriz.
DeWanna Bonner çembere gidiyor. Turnikeyi bırakıyor. Havada bir pas. Meltem. Çembere gitti. Meltem. Basket bir de faul. Birebir oynayacak DeWanna Bonner. El üstü atışı. İsabet gelmedi. Juanitra Hollingsworth adeta pozisyonu yoktan var etti. Mesafeyi ayarlamak gerekiyor belki de. Yuriane boş kaldı.
Çok
Yuriane. Gökşen boş kaldı. Gökşen Fitik belki de maça noktayı koyuyor. Gökşen Fitik.
Meltem'den 2'de 1 geldi.
Gökşen'den isabet gelmedi. Ve Çukurova Basketbol Galatasaray Çağdaş Faktoring'i deplasmanda 14 sayı farkla 68-54 mağlup etmeyi başarıyor.